Herkese merhabalar, oyun günlüklerine hoş geldiniz. Bugün Rust'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Evet, bu bölümde biraz farklı olacak. Özel bir serverdeyiz. Building serverinde. Burada Bunker Base nasıl yapılır onu göstermek istiyorum arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Öncelikle böyle e, yanak yana bakacak üçgen parçalar atıyoruz ve bir tane e, ha bu önce birinci kısmı yapmıyorum. Önce onu göstermek istiyorum açıkçası. Şimdi birinci kısımda bir tane büyük kare atıyoruz hemen yan tarafına. Büyük kareden rahatça zıplayabilmem için bir tane üçgen atıyorum. Bir tane de buraya üçgen atıyoruz abi. Dediğim gibi özel server olduğu için sınırsız malzeme veriyor. Hemen dur abi, şu duvarlarımızı atalım. Ondan sonra ona göre tam sıfırlamamız lazım. <clears throat> Hemen üçgenimizi atıyoruz. Yıkılmaması için biraz malzeme koyalım. Çatımızı yapalım. Ve taş. Ya en başta odunla da olur. Odunla da olur ama ben kesinlikle yani ilk base atılacaksa yeterince odun, yeterince taş e, toplamadan bu işe pek girme taraftarı değilim. Şu bir tane büyük, bir tane küçük sandık. Hemen şuraya büyük sandığımızı atalım. Yan tarafına şöyle küçüğümüzü de atalım. Abi kamp ateşi olmazsa olmazlardan bir tanesi. Et kızartacağız. Bol bol et kızartacağız. Yatağımızda abi hemen şu köşeye attım mı olay biter. Başlangıç base'imiz bu. E, bir artı yarım deniyor buna. bir artı bir değil de bir artı yarım olarak geçiyor. <clears throat> Başlangıç olarak güzeldir. Sizi belli bir süre götürür ama sadece belli süre tabii, çünkü tek kapı yani tek kapı olduğu için bunu çoğaltmamız lazım bir şekilde. Şimdi ikinci kısma geçiyorum. İkinci kısmına, ikinci kısımda da şu yeri taşa çevirebiliriz. Onda bir sıkıntı yok. Ama buraya koyacağımız ikinci üçgen hiçbir şekilde taşa çevirmiyoruz. Çok önemli nokta. Oradaki üçgeni hiçbir şekilde taşa çevirmiyoruz. Nedenini birazdan göstereceğim arkadaşlar. Hemen şuraya bir kapımız, şuraya bir kapımız. Buraya da bir tane kapı atalım. Abi küçükleri aman diyorum, unutmuyoruz. Bunu ters atmayalım.
Kaç tane kapı var? üç tane kapı koyduk. Mümkünse kapıların hepsi içe açıma doğru olursa daha iyi olur sizin için. Dur abi şöyle yapalım hemen. Dur şimdi çatıyı da yapacağım. Çatıyı da yapacağım. Burası da kendime doğru açılacak. Çok güzel oldu. Şimdi hemen çatı işlemini de geçelim. Şu dediğim gibi bu, bu kısım kesinlikle ahşap kalacak abi. Çünkü oraya nacizane bunker'ımızı atacağız. Şimdi ikinci kısmını da bitirdim. Ha, orası ahşap kaldı. Tut ki adam geldi. Aa dedi, burada ahşap varmış. Abi kırayım dedi. Kırdığı zaman yani bunun da yani kırılmaması için bu önemli nokta. Hemen şu kısma üçgenlerimizle destek vereceğiz. Aa, pardon yanlış yaptım. Bunu yık, şunu da yık. Niye sadece üçgen yapamıyorum ben bunu? Heh, pardon. Hop, oraya fazla yaptık. Hmm. Burası keyifsiz oldu. Buraya mecburen şöyle bir şekil yapacağız. Abi bu kısmı da bu kısmı da hızlı bir şekilde güçlendiriyoruz. İkinci base, basic sistemin en önemlilerinden bir tanesi. Hadi abi. Tamam, ortaya gelmedi şu anda. Şimdi gelmiştir. Şimdi çünkü o bunker, bunker gözükmemesi lazım abi. Şöyle kaba taslak yapıyorum şimdi.
Bunlar zaten güçlendirilmiş duvar olunca daha iyi oluyor. Çünkü roketle falan girmeye çalışırlarsa en azından buradan da bir karşılık alabiliriz. Bir dakika, burası. Burasının tepesini yapmadık. Ve bunu çevirelim. Dur, şunu da çevirelim. Evet arkadaşlar, şimdi base'imizin ikinci kısmı tamamen tamamlandı diyebiliriz. Ha, üst kısımda belki bir şey kalmış olabilir. Onu sakın unutmayın. Şuradan da bakabiliriz. Ha, bakamıyoruz. İkinci kısmı da tamamlandı. Bakıyoruz abi, ne kadar taş istiyor şu anda, ne kadar metal istiyor, ona bakmak istiyorum. bin iki yüz taş, yirmi dokuz, evet yukarıda bir tanesini ahşap unutmuşuz ve seksen bir tane de metal istiyor günlük olarak. İkinci kısmı şimdi eğer yatmadan önce yatacaksak eğer geliyoruz abi çok güzel şekilde şu bunker olan kısmı üçgen çatı ekliyoruz. Üçgen çatıyı da bence e, kesinlikle metale çevirin ve kapımızı kapatın. Bu kapıyı açan arkadaş hiçbir şekilde bu kapıyı kırsa bile, duvarı yıksa bile bu bunker'ı geçemeden, geçmeden e, ana base'inize ulaşamayacak. Başka yollara gidecek artık. Yani duvarlara gidecek, bilmem ne gidecek. Yani duvar, e, duvara ekstradan attığımız şey de adamı iştahını iyice kaçıracak diyebilirim. Çünkü bunun yan tarafları tamamen şu anda korumalı, çift korumalı. Yani e, bir tane C dört e, atsa ortaya, yani dört, dört, altı C dört ile anca bu duvarlara girebilir. Ha bir de öbür kapıları da geçtiğini düşünün. Hani nereden baksanız on tane C dört ile anca girebiliyor. Bu da e, ikinci seviye için bence çok ideal diyorum. Ha tekrar uyandınız. Abi base'iniz burada. Nasıl yapacağız? Burayı kırıyoruz. Kırınca otomatikman kaybolacak. Bak burayı mesela çevirmişiz. Heh. Böyle geldiğiniz zaman tekrar şuraya ahşabınızı koyun. Ve üçüncü kısma doğru ilerleyelim. Base'imizin görüntüsü, uzaktan görüntüsü şu şekilde. Bence şuraya da duvar yapabilirsiniz. Bence hiçbir mahsuru yok. Yapalım hatta. Hatta şuraya da yapalım abi.
Hı. Yani artık gayet zor. Yani dış duvardan girmesi çok zor. Ancak kapılardan girecek. Bir tane C dört buraya. iki C dört buraya. Çat diye burada bunker base'e kapılacak. dört tane ee, yok dört tane miydi? Metali devirmek için dört tane atmak zorunda. iki, altı. Abi bir tane buraya attı yedi. Bir tane daha buraya attı sekiz C dört. Yani sekiz C dört için bu minik base'e bayağı e, sıkıntı yaratacaktır arkadaşlar. Şimdi üçüncü seviyeye geçiyorum abi. Şu gördüğünüz yerler öncelikle taşı çevirelim. Bu kısım ve bu kısım. Şimdi aslında burada buraya bu, bu ikili yapmamın nedeni şu orta tarafa ben şunu bir taşlara çevirelim hızlı bir şekilde. Şimdi bu kısım bizim ikinci bunker'ımız olacak. Bir tane buraya atıyorum. Bir tane de üstüne atıyorum ve altını yıkıyorum. Burası çatı alanımız olacak. Çatıya çıkış yerimiz. Ulan üstünü unuttuk lan. Pardon. Tamam. Tamam. Okey. Önce iç taraftaki duvarları halletmemiz lazım. Bu kısım bizim hızlı e, loot alanımız olacak. Ya buraya double door koymak istiyorum. Şuraya dükkan önü koyacağız. Şuraya da normal şeyimizi, kapımızı koyarız abi. Şuraya da double door. Buraya da bir double door koymak istiyorum. Şu en başta aşağıya yapmadan önce şu yukarısının çatısını halledelim. Yukarı çıkış alanımız burası. Ama tabi böyle boş bırakmayacağız. Şu yanlara duvar koyaraktan ben buraya çok double door koyuyorum. Çünkü daha büyüteceğiz. Elektrik sistemi falan da yapacağız. Dur abi, double door'larımızı koyalım. Bir.
Bu içeri açılır olursa sizin için daha iyi olur. Ya ben her zaman öyle yapıyorum. Niye abi? Yani çıkacağın zaman direkt adamla birebir görebilirsiniz yani. Yani dışa doğru açıldığı zaman çıksanız bile yani şu taraf gözükmeyeceği için problem olabilir. Tamam. Pardon. Okey. Dükkanını yapabiliyor muyum bu arada? Ha, niye yapmadı? Hı. Ya bu dükkan önünü seviyorum ben. Neden? Abi böyle geldiğiniz zaman hani dışarıda kim var kim yok herkesi görebiliyorsunuz abi. Ha, yanlış koyduk kapıyı. Dediğim gibi her zaman içeri açan tarafa koymak istiyor, koyuyorum ben. Şunu dışarı açalım koyalım. Bu tarafa koymayacağım şu anda. E, ama buraya şey koyacağım. E, nedir o? Double door şeyini koyalım, haznesini koyalım ama bu bekleteceğiz abi. Buraya kapı koymayacağız. Kapı koyarsak yukarı çıkışımızı engelleriz. Yukarıdaki kısımdan yukarı çıkış engelleniyor. Hiçbir şekilde yukarı çıkamıyorsun. Anca oraya garaj kapısı lazım. Vallahi ikinci seviyede bitirdik arkadaşlar. Hatta şurayı da şöyle bir göstereyim. Ee, şuraya bir tane yarım... Hay Allah, yine aynısı oldu. Ben buraya yarım duvar koyamıyorum nedense. Anlayamadım niye. Onun için de şöyle yapıyorum. Abi koyamadık ya. Ah. Hı. Tamam, şunu da yıkabiliriz abi.
Şunu yıkmak istemiyorum çünkü bu üst tarafa böyle e, tuzaklar var. Pompalı tuzakları var. O yani şu kısma gelen adam, örnek veriyorum, önce şuradaki e, şu kısımdaki pompalı tuzağına yakalanmasını istiyorum. Tutun ki, tutun ki yani buradan geldi, böyle buraları gördü. Yani şuraya zıpladığı an buradan tam karşıdan böyle bir pompalı tuzağıyla onu karşılamak istiyorum. Şimdi üçüncü seviye artık hani e, yukarı doğru, yani gelişimimizi bitirdiğimiz, gelişmeyi artık yukarı doğru yapacağımız kısım bitti. Şimdi buradan çıkarken nasıl çıkacağız? Kapılarımızı kapatalım. Şimdi en önemli kısımlardan bir tanesi de bu. Yatağınız öbür tarafta olmak zorunda. Buraya yarım duvar atıyoruz ve üçgeni atıp taşlıyoruz. Bütün kapılar kapatıldı. Artık e, yani kil çekmeniz lazım ki yani üzerinizdeki hiçbir şey olmaması lazım. Çıplak bir e, yani bir yapı e, çekiciyle bir inşa e, sayfası olsa bence yeterli olur. Şimdi buradan bir kil çekelim. Birincisini bir kere koyduk artık. İlk, ilk bunker'ı koyduk. Şimdi o içeride koyduğumuz yataktan başlıyoruz. Tabii ulan hiçbir şey olmadığı için. Bak buraya geliyoruz. Gördünüz mü? Direkt burası base tıkalı. Burayı açtığınız an çat yaptığınız şey de gidiyor. Şimdi bunları aldım ki hmm, çünkü ikinci bunker'ı atacağım zaman lazım olacak bunlar. Abi şunu da dolduralım biraz. H Q'nüz varsa çok çok daha güzel olacak yani bu sefer. Şimdi yine aynı şekilde gidelim bunker'ımızı atalım. Şimdi buradan kapılardan girdiğini düşünelim. bir kapı, bir C dört, iki C dört, bu üç C dört. Buraya fark etmedi. Buradan gidecektir yüksek ihtimalle. Kaç? üç. Buraya dört C dört. Bakacak ki burada hiçbir şey yoksa kutular var. Ee, yani şu kutuları bir koyma koyalım. En azından onları da göstermiş olalım.
Aynı şekilde yukarıya da koyarsınız arkadaşlar artık. Buraya her türlü malzemenizi koyabilirsiniz. Hızlı bir şekilde olması için. Şimdi ikinci bunker yapalım. Nasıl yapacağımı göstereceğim şimdi. Yine aynı şekilde önce küçük duvarı yapıyoruz. Onun arkasından üçgenimizi basıyoruz. Taşa çeviriyoruz. Abi kapılarımızın hepsini kapatıyoruz. Ve normal kilimizi tekrar çekiyoruz. Biraz zahmetli iş, farkındayım. Tekrar yatağımızda doğuyoruz. Şimdi ilk bunker base'imizi attık. Ha, şuradan bıraktığımız şunları alalım. Daha kontrol edelim bunker base'imizi. Bak çok sağlam şekilde duruyor. Geliyoruz abi, üçgen çatımızı atıyoruz. Metal abi. Ha, metal almadık, tamam. H Q veya metale çevirin, hiç fark etmez. Bu kapımızı da kapatıyoruz. Ne kadar H Q? üç H Q istiyor abi. Hiçbir şey değil yani bence. Hani değer. Şimdi genel olarak baktığımız zaman base'imize, ha bu arada e, şeyi söylemek isterim. Kesinlikle üçüncü seviyeye gelmeden tavanlarımızı metale çevirelim. Sadece burasını değil, çoğu yeri hemen hemen her tarafı çevirelim arkadaşlar. Çok önemli nokta. Çünkü hani metale çevirmezseniz bu sefer tavandan girmek isteyecekler yüksek bir ihtimalle. E, iki C D'de yani şansa varsa lup diye buraya düşerler. E, bu da can sıkıcı olur. Evet arkadaşlar, e, bunker base'imiz, çift bunkerlı base'imiz e, bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. E, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Diğer bölümde bu bunker base'i patlatmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.